Selamünaleyküm arkadaşlar. Disk ve balata değişimi. Hocam marka disk aldım yani iki bin model araba iki bin bir model olduğu için iki bin üzeri büyük disk oluyor. Balatayı söktüm. Balatanın minik yaylarını söktüm. Şunları yani şeylerini artık tel mi denilir ne denilirse kızaklarını söktüm. Flanşı on iki on üç anahtar tutuyor. Balata bitti. Hatta diski bile çizdim ben. Balatanın durumunu göstereceğim şimdi sizlere. Yani şaşırtıcı. <laughs> Dibine inmiş ya resmen ya. Şu hale bak ya, bak balata şöyle hiç yok yani, bak görüyor musun, hiç yok. Bitmiş tamamen. Arkadaki on yedi cırcırla şunları söküyoruz. Disk balata, balatayı ben V K marka aldım. Hani boş ve opar almadım. E, gerek de fazla da gerek duymadım zaten. Şu olmak zorunda değil zaten. Bayağı paslanmış bunlar da. Biraz zor oluyor bir kenardan. Allah siktir ya, nereye gidiyorsun? Ya aman ya. Hele şükür. Disk nana yemiş.
Bu şekil arkadaşlar. Sonra geri toplaması da aynı söktüğümüz gibi. Değişen bir şey yok. on yedi anahtar açıyor. Arka şu somunlu vidalarını diskin. on üçte on ya da on iki ya da on üç e, fırfırın şeyini açıyor. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.